Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle yeniden birbirinden imkansız bulmacalara bakacağız. Bu seriyi hem siz çok fazla seviyorsunuz hem ben videoyu çekerken çok fazla eğleniyorum. O yüzden lafı uzatmayacağım ama öncesinde söylemem gereken bir şey var. Biliyorsunuz 30 Mart'a kadar Sibel'i 100.000 abone yapmaya çalışıyoruz. Ona çok güzel bir doğum günü hediyesi vermeye çalışıyoruz. Lütfen beni seviyorsanız şuradan çıkan Sibel'in kanalına abone olmayı unutmayın. Hatta benim videolarımı seviyorsanız onun videolarını daha fazla seveceğinize ben eminim. Tabii ki bir de şu an izlediğiniz videoya like'ınızı atıp güzel güzel yorumlarınızı yazdıysanız serice videoya geçiyoruz. Herkes hazırsa birbirinden zor bulmacalar başlıyor. Hangisi gerçek baba? Bakıyorum, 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 bakıyorum. Sağdaki adam mı? Ana, çocuğun saçındaki tokayla o aynıymış. Abi ben nereden bileyim, tokasına mı baktım ya? Burada hangisi çocuğun gerçek annesi? Pembeli. Soldaki kadın, biberon var. Çantada biberon var. Evet, çantada biberon var. Tamam, bu kolaydı. Bu gerçekten kolaydı. Burada hangisi gerçek? Şapka rengi mavi. Ortadaki adamın da gözü mavi. Ne bileyim. Aa, gözleri harbi maviymiş ama ben şapka renginden <laughs> şey yapmıştım. Burada hangisi? Bakıyorum. Abi burada ortadaki kadında çanta var. Tamam. Bu da basit. Bugün çok easy ya. Abi çok easy ya da biz çok iyiyiz bilmiyorum. Hangisi suçlu? Soldaki adam, ortada kadın, sağda mangalcı. Bulamadım. Hangisi suçlu? Aa, abla ayağında topla gelmiş ya. Abla ayağında topla niye geziyorsun? <laughs> Burada kim suçlu? Kesin sağ arkadaki, ortadaki adam suçludur ya. Aa, kadınmış ayrıca. Aa, bu erkekmiş de kadın kılığına girmiş. Ben de bir adam derken bir şüphelenmiştim zaten. Burada hangisi suçlu? Duşlu adam bağcını bağlıyor. Ortadaki oturuyor. Sağdaki su içiyor. Su içen diyorum, en sağdaki. Aa yok. O ne ya? Aa, o çakma kıyafetlermiş. Burada kim suçlu? Aa, bura çok kalabalık ya. Yalnız süre çok hızlı geçiyor. Ben hiçbir şey yakalayamıyorum ki. Hangisi suçlu? Teyze mi? Teyze senden hiç beklemezdim <laughs> teyze. Hangisi zengin? Hangisi zengin? Soldaki aslında daha zengin gibi görünüyor da sağdakinin Tiffany diye bir marka var. Aa evet, ben onu salladım ama sadece Tiffany yazdığı için salladım. Burada hangisi zengin? O et yiyor. O kesin zengindir. Aa yok, köpeğin Dolce & Gabbana kıyafeti var. Aa, köpekte o varsa adamda kim bilir ne vardır. Burada hangisi zengin? Soldaki ablanın ben bir Mercedes amblemi gördüm. Sağdaki daha zengin duruyor ama soldaki daha zengin. Kitabını kapağına göre yargılamayın. Hangisi insan değil? Kaydıraklı dondurma yiyor. Onlar sallanıyor. Süre çok hızlı geçiyor. Yine bulamadım. Bugün süre çok hızlı geçiyor ya. Aa, onun gölgesi yokmuş. Abi çok saçma. Hangisi insan değil? Bunlardan hepsi insan bunların. Aa, orada baş aşağı adam mı var ya? <laughs> Spider-Man gibi, ben ne bileyim. Ben onu öyle vazo falan zannettim. Hangisi insan değil? Kesin ortadaki insan değildir ya. Bir çok büyük geldi gözüme. Yani <laughs> fazla büyük geldi.
Niye? Aa, en sağdaki. Niye? Aa, çocuğun eli yanıyor ya. Elinde odun var ya. Ortadaki çok andırıyordu ama çok büyüktü. Fazla büyük değil miydi sizce de? Sırada polis acil bir mesaj almış. Ne mesajı? Birileri A135 adlı uçakta kaçakçılık yapıyormuş. Hadi kaçakçının kim olduğunu bulacağız. Şu an bir şeyler anlatıyor. Görenleri falan filan. Tipini anlat falan diyor. Kimin olduğunu bize çözdürecek zaten. Bu ne? Pie and parking lot. Ne alaka ya? Tamam, biraz bekleyelim bakalım. Kim? Pie ve parking lot. Bununla bize bir mesaj mı vermeye çalışıyor ya? Turta ve park etme yeri. The pilot. Aa, pilot. Parking lot pilot. Aa, İngilizce olduğu için çözemedik ya bence. Türkçe olsaydı kesin çözerdim. Ayrıca bir şey değil mi? Bunu çözdüyseniz net çok iyisiniz yani. Bir sabah Lindsay evinde bir saldırıya uğramış. Geçmiş olsun Lindsay. Allah rahmet eylesin. Polis geldi, tamam. Bize kimin katil olduğunu soracak. 3 tane şüpheli var. Hillary, Jim, Mary. Bunlardan üçüne de soruyor. Arkadaşı Mary demiş ki ben işe erken gittim ve bir kalp ameliyatım vardı. Yaşlı bir adamla kalp ameliyatına girecektim diyor. Tamam. Komşusu diyor ki Jim ne diyor? İş gezisinden geri daha yeni geldim ben diyor. Bilmiyorum ki diyor. Tamam. İnandım sana. Lindsay'in kardeşi demiş ki bütün gece ben çalıştım diyor. Bütün gece işteydim. Bunu şeyde bulmuş. Kadını bulmuş, ondan sonra polisi aramış. E kim yalan söylüyor? Hillary bütün gece çalışmış. Jim işten gelmiş. Mary'nin kapıda veteriner yazıyor ya. Bak son anda fark ettim var ya, tam saniye bitti falan fark ettim. Kadın veteriner. Ya yalan söylüyorsun, bari düzgün yalan söyle. Yaşlı bir adama değil yaşlı bir köpeğe kalp ameliyatına gidiyorum desen biz inanacaktık.
Benimki de hırsıza akıl vermek gibi oldu ama olsun.
Hangisi ölü? Bakayım hangisi ölü? Yatanlardan kesin biri ölü. Çünkü ölü ayakta olmaz. <laughs> Yani yatanlardan 4 seçenek var. Ama ne bileyim hangisi ölü ya? Aa, bunu akrep sokmuş. Ben nereden bileyim ya? Burada hangisi ölmüş? Kesin şu soldaki adam şöyle yatıyor. Kesin o ölmüştür ya. Bakayım. Yo, o ölmemiş. Bu mu ölmüş? Niye ölmüş anlamadım. Bunlardan hangisi ölü? Abi hepsi canlı bunların. <laughs> Yani bence ölü yok ya aralarında. Hangisi ölü? Aa, onun kolunu fare yemiş, ölmüş mü? Fare yiyince ölür mü insan? Ölmez ki, kolu acır en fazla yani. Biraz abarttın sanki. Biraz abartılmış bence ya. Fare ısırınca ölünür mü ya? Hangisi ölü? Bakayım. Hangisi ölü? Hangisi ölü? Aha, soldaki mavi mayolu adam ölü. Çünkü kolları falan sarkmış böyle suda. Yani o ölü değilse başka kim ölü? Evet, o ölü. Çünkü ölmüş yani. Ölmüş olmasaydı kolları böyle olmazdı. Burada balık tutan 3 kişi var. Hangisi ölü? Soldaki adamda çok bir karıncalar, böcekler falan var ya. O ölmüş o zaman. Kesinlikle bence o ölmüş. Yorumlara yazın diyor. Yani adam çürümüş herhalde ya. Böcek basmış adamı. Burada hangisi ölü değil? Hayda. <laughs> Şimdi de bunu mu bulacağız? Hangisi ölü değil? Kesin birisi kıpırdıyor ama hangisi kıpırdıyor? Şu sağ arkadaki dedede bir şeyde kaldım ama. O mu? Aa, gözünü açıyormuş. Niye ölü taklidi yapıyor? Burada hangisi ölü değil? Bir enkaz var. Hangisi ölü değil acaba? Gördüm. Ben gördüm şu an. Bakalım benden önce görebilecek misiniz? Şu ikinci. Soldan ikinci. Evet. Bakın ağzından çünkü duman çıkıyor. Nefes üflüyor. E niye ölü taklidi yapıyorsun abi? Hangisi ölü? Bunlardan Kesin bir hareket edecek birisi, onu bekliyorum şu an. Hareket etsenize. Abi fişini takmamışlar da o çok arkada değil mi ya? Benim onu görme <laughs> imkanım sıfır yani. Eğer bunu gördüyseniz net bordo berelisiniz. Hangisi ölü değil? Uçak kazasından zaten iki kişi var. Sağ arkada birisi asılı kalmış. Eğer onu soruyorsanız o ölü değil. Önde zaten iki kişi var. Bence o ikisi de ölmüş. Sağ arkadaki mi ya? Abi bence sağ arkadaki, bunu da yorumlara yazın diyor. Ben sağ arkadaki diyorum. Başka hareket eden göremedim çünkü. Bunlardan hangisi ölecek? Abi ölüyü sordun, ölmeyeni <laughs> sordun, öleceği soruyorsun. Adam orada yanardağa uçuyor. Kesin o ölecek yani. O ölmeyecekse kim ölecek? Şu arkadaki paraşütlü adam ölecek değil mi? Evet, bu basitti yani. Saçma bir soruydu, basitti. Burada kim ölecek? Bakayım. Şu sağ arkadaki kadın boğuluyor gibi ya. Bence o ölecek. Ama yanındaki çocuk da şey yiyor, mantar yiyor. O da ölebilir. Aa, o boğuluyor çünkü, evet, mantardan bir şey olmaz da. Burada maymunlar var. Sol arkadaki çocuk acaba ölebilir mi birazdan? Çünkü timsah yaklaşıyor gibi <laughs> yani. Bir timsah var çocuğun yanında. Kim? Nasıl girdi o timsahın yanına? Burada hangisi ölecek? Çocuk atlıyor ya. Abi o çocuk raylara düşer ölür. Ama arkada bir adam var. Eğer ben söylemeden görebildiyseniz adamın elinde silah var. O kadın ölecek muhtemelen. Geçmiş olsun abla. Bunlardan hangisi ölecek derken bu iki çocuğa araba çarpacak. Ama arka tarafta bir şey daha var. Çöp kutusuna birileri giriyor. Senin çöp kutusunda ne işin var abi? Niye girdin çöp kutusuna ya? Yine hangisinin ölü olduğunu soruyor. Bu müzik dinliyor. Ölmüş olamaz. Bunun gözü açık. Bu da ölmüş olamaz. O kesin o teyze ölmüştür ya. Ağzı açık kalmış. Bunun kesin bu ölmüştür <laughs> var ya. Böyle ağzının önünde de sinekler var. Ne bileyim yani, sinek olduğu için bence uyanırdın ya. Hangisi ölmüş? Adam ölmüş, şoför ölmüş. Şoförü göstermedin ki ya. Şoförü göstermedi ki ya. Siz anlayabildiniz mi şoförün öldüğünü? Bence yanlışınız var. Teyze de ölmüş. Bence teyzeyi de bir kontrol edin. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birbirinden zor bulmacalara baktık. Bugünküler çok hızlı geçmedi mi ya sizce de? Zaman olsaydı bulurdum da zaman yoktu. Eğer videoyu şu ana kadar eğlenerek izlediyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli videolar her gün gelmeye devam etsin diyorsanız videoma güzel bir yorum yazmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.